Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün proxy adlı konuyu ele almaya çalışacağız. Aslında proxy nedir? Nasıl çalışır? Proxy'nin çeşitleri nelerdir gibi konuları ele almaya çalışacağız. Hadi gelin başlayalım. Şimdi ilk olarak proxy herkesin bildiği gibi bir makine ya da software olarak düşünebiliriz. Genellikle ortadaki adam şeklinde yorumlanır. Yani demek istediğim şu ki burada bir proxy server'ımız var. Burada siz varsınız. Bunu bir kullanıcı olarak düşünebilirsiniz. Burada da internet servis sağlayıcımız var. Mesela siz burada direkt internete girmek için isteğinizi atacaksınız proxy'ye. Proxy bakacak buna. Direkt olarak alıp internete gönderecek. Bu böyle çalışır. Ana mantığı budur bunun. Daha sonra proxy ne gibi özellikler sağlar bize? İlk olarak URL filtreler, bilgimizi saklar, içerik filtreler, daha çok kullanıcıları korur. Öte yandan proxy'nin tipleri vardır. Aplikasyon proxy, web proxy, FTP proxy, voice over IP proxy, forward proxy, reverse proxy. Şimdi burada demek istediğim konu aslında buradaki en önemli olan şey forward proxy ve reverse proxy'dir. Aslında siz nasıl çevirmek istiyorsanız çevirin bunları. Aslında forward proxy genellikle kullanıcıyı gizler. Kullanıcı proxy'nin olduğunu iyi bilir. En güzel örneği okuldur. Şimdi şunu demek istiyorum mesela. Siz okuldasınız. Okulda genelde Eduroam kullanıyorsunuz Wi-Fi. Mesela oyun oynamak istiyorsunuz. Bunun için de genelde VPN açıyorsunuz. Şimdi buradaki mesela VPN açmadan direkt olarak isteğinizi attığınızda, oyun oynamak istediğinizde ya da herhangi bir web sitesine gitmek istediğinizde buradaki proxy genelde firewall yani güvenlik duvarı olarak harekete geçiyor. Daha sonradan sizin bu isteğinizi alıp direkt olarak network'e gönderip siz de buna giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi öte yandan reverse proxy, proxy web'i temsil ediyor. Genellikle server'ı kötü adamlardan koruyor. En güzel örneği şirketlerdir. Biz bunu daha çok organizasyonlarda görürüz. Daha çok denial of service ataklarını önler. Ana amaç server'ı gizlemektir. Yani demek istediğim şu ki buradaki server daha çok bu yöne yani sol tarafa doğru hareket edecek. Sağ tarafa değil. Ana amaç burada server'ı korumaktır aslında. Diyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Proxy hakkında genellikle bilgiler vermeye çalıştım size. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.